Mart 2024'te yapılacak olan yerel seçimler öncesi siyaset hızlanıyor. Bu doğrultuda AK Parti'de 5 ilçe başkanı yerel seçimlerde belediye başkan aday adaylığı için dün itibariyle görevini bıraktı. Uzun süredir partinin Yalvaç İlçe Başkanlığı görevini yürüten Alperen Özer, Şarkikaraağaç İlçe Başkanı Selçuk Gökmen, Gönen İlçe Başkanı Mustafa Kaya, Sütçüler İlçe Başkanı Hasan Ali Türk ve Aksu İlçe Başkanı Mehmet Akbay görevlerinden ayrıldı. Görevinden ayrılan 5 ilçe başkanının yerine bugün AK Parti Genel Merkezi tarafından yeni bir atama yapıldı. AK Parti'nin Aksu İlçe Başkanlığı'na Barış Serçe, Gönen İlçe Başkanlığı'na Volkan Konaç, Sütçüler İlçe Başkanlığı'na Adem Kılıç, Şarkikaraağaç İlçe Başkanlığı'na Mustafa Karanfil ve Yalvaç İlçe Başkanlığı'na Gençer Kondal atandı. Yeni ilçe başkanları bugün İl Başkanı Serkan Keskin'le birlikte AK Parti Genel Merkezi'ne giderek resmen görevlerine başladılar.